Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bahçemden toplamış olduğum bir buçuk kilogramlık çileklerimi yıkadım. Şimdi ayıklıyorum. Marmelat yapacağım. Umarım sıkılmadan izler, takip eder, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Çileklerimi ayıkladım. Tencereme alıyorum. Ve de bir bardak şekeri ilave ediyorum. Tamam. Bir bardak şeker daha ilave edelim. üç bardak toz şeker ilave ettik. Şimdi ben bu çileklerimi marmelat yapmak için ocağıma alıyorum. Tencerenin dibi tutmaması için ara ara karıştırıyorum. Bakın nasıl sulandı arkadaşlar. Evet, kaynadı marmelatımız. Ara ara köpüğünü alalım. Çilekler iyice yumuşadı. Ocağın altını kapatıyorum. Çileklerimi rondodan geçireceğim arkadaşlar. Rondodan geçirmiş olduğum çileğimi tekrar ocağa alıp marmelat kıvamına gelinceye kadar kaynatacağım. Çileğimiz kaynayınca bir yemek kaşığı limon suyu koyuyorum içerisine ve de karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Bu arada yine üzerine gelen köpüğünü alıyorum. Marmelatımızın kıvama geldiğini anlamak için hem böyle göz göz olur, hem pıt pıt atar, hem de bakın arkadaşlar yoğun akar kaşıktan. Şu köpüklerini de alıyorum halen daha. Çilek marmelatım hazır. Kavanozlara yerleştireceğim.
Çilek marmelatı üç adet kavanoza sığdı. Şimdi bunların ağzını kapatıyorum. Serin bir yerde muhafaza edeceğim. Rengi de harika oldu. Çilek marmelatım yemeğe hazır. Bekledikçe kıvamı daha da bir güzel olacak. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.